Vestel 4K Smart 49 inç 2020 model Ultra HD HDR 124 ekran. Vestel'in yeni bir ürünü LED TV Vestel Smart, dahili HD uydu alıcısı var 4K. Dahili Wi-Fi 49 UD 9160 serisi olarak geçiyor. Yeni bir modeli Süper Slim olarak, süper ince olarak geçiyor. Diğerlerine nazaran tam ince olarak geçiyor bunlar. Dahili Wi-Fi var. Kablolu kablosuz bağlantı. Netflix, Vestel'in üye olduğunuz zaman ve Netflix diye bir kanal var. Şu anda 49 inç ve üzerlerinizi aldığınız zaman 3 ay ücretsiz üye olabiliyorsunuz. 1000 SMR, 1000 Hz oluyor. USB girişi var. Vestel'e ait Vestel Smart Center var. HDMI girişi 3 adet. Diğer başka ürün ve bağlamak için 3 adet var. HD Premiere Video. Bu da aynı Netflix gibi yeni bir TV kanalı. HDR TV olarak geçiyor bu. HDR TV diğer uydu alıcıların diğer televizyonlarına nazaran siyahları daha siyah, beyazları daha beyaz bir yapıya kavuşturuyor. Bu sayede görüntüler aydınlık ve karanlık bölgelerde detayları kayba en aza indiriyor. Diğer televizyonlara nazaran. Yüksek ses gücü. Şöyle bak, 4 çekirdekli 4K uydu alıcısı oluyor. 4 çekirdek aynı bilgisayar gibi, bilgisayarın yaptığı ne varsa hepsini yapma imkanınızı hemen hemen sağlıyor. Bunların çözünürlüğü de 3840'a 2160 çözünürlüğü var. Şurası internet girişi, HDMI girişi 2, 3, bir tane de yan tarafta var. Normal uydu alıcısı kablolu giriş. Bu da normal standart giriş. Bilgisayar monitör olarak da kullanabiliyorsunuz. Direkt bağlayabiliyorsunuz. Kulaklık çıkışı. Bunlar da ses sistemi çıkışı olarak kullanılıyor.
Yan tarafına baktığımızda şurada açma kapama düğmesi, gizli bir düğme var. Şurada kulaklık çıkışı. HDMI'nin bir burada oluyor bir tanesi de. Şurada flash bellek girişi. Bu da flash bellek girişi. Flash bellekte müzik, video ne varsa hepsini izleme imkanınızı sunuyor. Şurada önceden Digiturk kart veriyordu. Kartların girişi var. Kart taktığınız zaman direkt Digiturk'e bağlanabiliyordu. Şu anda öyle bir şey yok. Digiturk'te kendisi şey veriyor. Uydu alıcısı veriyor. Şöyle bir ayak modeli var. Bunda bu televizyon önceden söylediğimiz gibi 2020 model, yeni bir model. Kumandamız da böyle oluyor. Direkt YouTube'a, Netflix'e, Prime Video'ya direkt buradan girebiliyorsunuz. Arka çerçeve görünüşü. Televizyonun yan çerçeve inceliği tam 1 santim oluyor. Menüsüne gelince kurulumunu yapıyoruz. Türkçe menü. Türkiye'yi seçiyoruz. Ev modunu alıyoruz. Doğal, dinamik, doğal, normal, doğal. Dinamik olursa biraz daha parlak oluyor. Emin misiniz diyor. Evet diyoruz. Burada internet ayarları, kablolu kablosuz kurduğunuz zaman hepsini kabul ediyorsunuz. Veya iptal ediyorsunuz. Kabul ede basıyorsunuz. İleri devam ediyorsunuz. İleri devam ediyoruz. Kablolu erişim, kablosuz erişim diye hangini isterseniz onu çekiyorsunuz. Kablosuz erişimi seçtiğiniz zaman okeyliyorsunuz. Evet. İleriye devam ediyoruz. Kablosuz seçtiğiniz zaman burada modemin şifresini yazıyorsunuz. Mesela Vestel'inki diyoruz. Buraya şifresini yazıyorsunuz.
Eğer kurmadan devam etmek istiyorsanız devam tuşuna basıyoruz. Şu anda çıkıyoruz. Daha sonra kura geleceğim. İleri. Daha sonra kurarız. Evet diyor. İnternete yükledim. Kanalları kendi hafızasındaki olan kanalları yüklemek için uydu pozisyonuna getiriyoruz şeyi. Şifreli kanalları taramaya gerek yok. Uydu pozisyonu işaretliyoruz. İleri tuşuna basıyoruz. Kurulum standart. Eğer anten size aitse direkt anteni seçiyorsunuz. Merkezi sistemse şöyle 4 tane anten şeması gelir. Onu seçiyoruz. Bizim burada tek olduğu için tek seçiyoruz. TürkSat 42 geliyor. Okeyliyoruz. Devam et diyoruz. Ön ayar listesini yüklemek istiyor musun? Vestel'in ön ayar listesi var. Onu yüklüyoruz. Evet tuşuna basıp. Tanımlı kanal listesini yükle diyor. Tanımlı kanal listesini OK'ye basıyoruz. Tanımlı kanal listesi şu anda yüklenmek üzere. Üzerindeki tanımlı kanal listesi geliyor. Evet, şu anda tüm kanallar yüklendi. Tekrar menüye bastığım zaman kanal listesini ortaya bastığım zaman kanal listesi geliyor. Elle yüklemek istediğiniz zaman, istediğiniz kanalı yüklemek istediğiniz zaman menüye basıyorsunuz. Şöyle bir sayfa geliyor. Bir aşağı, bir aşağı daha iniyoruz. Şöyle yavaşça kurulum menüsüne geliyoruz. Kurulum menüsünü okeyliyorsunuz. Olmayan bir kanal varsa aşağı tuşuna basarak manuel aramaya geliyoruz. Manuel aramayı okeyliyoruz. Herhangi bir kanal yüklemek istiyorsanız şu frekansa frekans numarasını yazıyorsunuz. Veya tüm kanalları yüklemek isterseniz şu anda TürkSat C'de geçerli olan 12.380 yazıyorsunuz. Burayı dikey yapıyoruz. Sembol oranını da 27.500. 27.500 yapıyoruz. Şebeke aramayı da yan tuşlarla etkin hale getiriyoruz. Bu aşağıdan sinyaller gelir. Şu anda bizimki bağlı olmadığı için sinyal şey gelmiyor. Etkini okeylediğiniz zaman Uydu alanınızda olmayan, televizyonunuzda olmayan kanalların hepsi yüklenir. Şu anda biz kanallar normal yüklediğimiz için kanal bulunamadı diyor. Antenin bağlı olmadığı için. Tamam tuşuna bastık. Menüden çıkıyoruz tekrar. Kapatıyoruz. İyi günler dileriz.